Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin özel anılarından, özel karelerinden, en güzel anlarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Her zaman yan yana görmeye alıştığınız çiftimizin muhteşem anılarından hazırladığım en güzel karelerinden yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.